Stüdyoda konuğum Ertan Aksoy ve Ankara'dan programa katılan sevgili arkadaşım Özlem Akarsu Çelik'le yeni ekonomik program ne ola ki diye bitirmiştik. Sözcü gazetesi aslında e, sizin anlamadığınızı, kusura bakmayın anlamamışsınız. Bakın çözmüş, <laughs> biraz öyle olmuş, çözmüş.
Biraz öyle olmuş yani.
Yeni ekonomi modeli işte böyle bir şey. Faiz nerede? Suya düştü. Dolar nerede? Dağa çıktı. Gösterseniz arkadaşlar Sözcü'yü. Ha. Lira nerede? Yandı, bitti, pul oldu. Şimdi e, hatırlarsanız e, bir ara Erdoğan grup konuşmasında söylemişti. Komşu komşu hu hu. Oğlum nerede? İşte geldi, ne getirdi? İncik boncuk kime kime? Falan gidiyor böyle. Ne oldu? Daha kaçtı, kül oldu, yandı, bitti diye bir tekerlemeyi okumuştu. Ee,
Yalnız bu maninin toplumsal karşılığı yeni ekonomi programından daha yüksek.
öyle mi?
E, ölçsek çok rahatlıkla <laughs> buluruz bunu. Çok sayıda daha fazla insandan kabul görüyor bu mani en azından. Ama yeni ekonomi politikası başta kendi kadroları olmak üzere kimse tarafından kabul görmüyor.
Bir daha okuyayım, çok hoşuma gitti. Faiz nerede? Suya düştü. Dolar nerede? Dağa çıktı. Lira nerede? Yandı, bitti, pul oldu. Bakalım bugün ne olacak? Lira on beş liranın üzerinde gidiyor. Ee, faiz kararını göreceğiz. Erdoğan sadece duyumlara <laughs> dayanarak söylüyoruz. E, asgari ücreti e, muhtemelen konuşarak muhtemelen asgari ücreti açıklayacak. Bilmiyoruz henüz. E, şimdi Özlem'le başlayayım ikinci bölüme. Özlem, yeni ekonomik modeli anlayamadık. Zaten diyor ki böyle bir model yok. Gerçekten de faizi düşürünce işte enflasyon kredilerde e, alıp rahatlıkla alınabilecek, yatırım olacak falan. Nasrettin Hoca hikayesi gibi gidiyor. Geçenlerde Özgür Demirtaş e, C N N'de bir programa bağlandı. Dedi ki yahu bütün dünya aptal da bir biz mi akıllıyız dedi. Bütün dünyanın yaptığının neden tersini yapıyoruz dedi. Şimdi e, sen mesela azıcık aklı erenlere bu ekonomi programını sordun mu? Ne anlattılar? Biliyorlar mı?
Şimdi bence burada sorulması gereken, yani bize doğru bilgiyi verecek olan makam mevki beklentisi olanlar değil. Yani onların e, ülkeyi nereye getirdiğini artık biliyoruz. Çünkü kendileri o koltuklarda üç gün daha fazla oturmak için hani doğru olmayan bir modele de harika e, efendim bununla devam edelim yola dediler bugüne kadar. E, o nedenle ben GİMAT'a gittim. E, hatta önceki gün e, yine Halk T V ekranında da anlattım. E, gıda toptancıları çok kötü durumdalar. Yani e, adeta böyle sinek avlıyor. Bütün dükkanlar boş, hepsi kara kara düşünüyor. E, ve onlardan alın haberi. Bir kere hepsi asıl stokçuluğu e, iktidarın yaptırdığını söylüyor.
Bir dakika, e, bir dakika Özlem, nereden söz ettiğini bir daha söyler misin?
Yani siyasi iktidar. GİMAT, GİMAT, GİMAT.
Perakendecilerden mi?
Ankara'da gıda toptancılarının merkezi GİMAT olarak bilinen, orada farklı e, birlikler var.
Gıda toptancılığı, tamam.
E, o birliklerin hem üyeleriyle hem yöneticileriyle orada esnafla birebir görüştüm. E, keza halciler de öyle. Yani nasıl ki bir dönem diyorlar patates, soğan e, depoları basıldı, çiftçi mağdur edildi, sanki hırsızmış gibi gösterildi. O tanzim satış ofisleri e, kurulsun, oralarda ucuza e, satılsın diye işte marketler, büyük süpermarketler tehdit edildi. Ee, şimdi de aynı şey bizim başımıza gelecek diye endişe ediyorlardı ben gittiğimde ve nitekim o baskınlar başladı. Ee, dün haber aldık, bir sürü işte gazetelere de yansıdı, ee, bir sürü e, esnafın depoları basılmış. Az önce Ertan Bey aslında çok doğru ifade etti. Yani e, sattığı malı yerine koyacak parası yok kimsenin. Ee, nasıl ki insanlar gidip e, on beş liradan dahi dolar alıyorlar, çünkü birkaç ay evvel bile, yani bir, bir, birkaç hafta önce bana e, örneğin e, ekonomiyi bilen biri dedi ki dolar yirmiye kadar çıkacak. E, Erdoğan işte bir takım müdahalelerle düşmüş gibi yapacak ve öyle seçime gidecek. Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor dedi. Şimdi hani hepimiz böyle dediğim gibi az önce niyet okuyuculuğu yapıyoruz. Biri çıkıp tabii artık e, bir ekonomi e, politikaları kurulu falan, e, eko, konsey, monsey hiçbir şey toplanmadığı için eskiden düzenli toplanmasına alıştığımız o e, tüm taraflar bir araya gelir, ülke meselelerini konuşur, bir açıklama yapardı. Artık bir kişinin e, ne söyleyeceğine bakıyoruz. Bütün bunlardan haberimiz yok. Yani ülkenin bir beş yıllık kalkınma planı bile işte meclise gelmedi, kimse sesini çıkaramadı. O yüzden az önce e, Bülent Akarcalı'nın bir önerisini ekrana getirdiniz ve sordunuz bu önerinin bir karşılığı var mı? Elbette yok ama bence bu siyasi aktörlerin de artık bir karşılığı yok. Yani yeni Türkiye'de o GİMAT esnafının bana söylediği, oradaki herkesin söylediği, bize sadece kötü senaryolar çizen medya organlarını da biz izleyemiyoruz. Yani izlese, izlediğimiz zaman e, yani Bu mesleği de bırakıp her şeyi satıp köye gitmemiz gerekiyor. İşi gücü bırakıp. E gidecek köyü olmayan ne yapacak? Yani çok gerçekten acınası durumdalar. O yüzden bir kere muhalefetin bir an önce bu ekonomik modelden nasıl çıkılacağına dair bir yol ve yöntem göstermesi gerekiyor. Ben iki bin birde esnaf krizinde Ankara'da gazeteciydim. O eylemi de izlemiştik. Tıpkı o dönemkine benzer bir kaynamayı bugün orada görüyorum. Yani esnaf e, sokağa çıkmaya korkuyor belki. Yani ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu e, esnaf örgütlerinin temsilcilerini çağırdı. Oraya gitmeye çekinenler bile oldu. Çünkü gittiği zaman dükkanına baskın olmasından korkuyor insanlar. Oysa e, Kemal Bey hani ne yapılabilir, dertleri ne? Onları sormak istemişti.
Şimdi o e, fasla da gelelim.
Şimdi,
Ee, Özlemciğim, bu arada Ertan Aksoy, e, şimdi e, hani ne kadar farkındalar, ne kadar değiller. Vekiller mış gibi yapıyorlar. Dedi ki e, Özlem Akarsu Çelik, koltuklarını korumak için hani biliyorlarmış ve savunuyorlarmış. Hatta e, çok iyi olduğunu düşünüyorlarmış gibi davranıyorlar dedi. Şimdi bakın, bir örnek vereceğim. Arkasından size soracağım. Bu sizin yaptığınız araştırma zaten ne söylüyor? Efendim, bizim halimiz bir zamandır dünya medyasına da dert oldu, biliyor musunuz? Hakikaten bir dertleniyorlar, bir dertleniyorlar. Ee, bizim saray medyasına bakarsanız o güllük gülistanlık. Sorunlar başka. İnanın Wall Street Journal'ı, işte Guardian'ı, osu busu hepsi Türkiye'den sıkıntılı e, portreler çiziyorlar, tablolar çiziyorlar. En son New York Times, e, Amerika'nın ve dünyanın en çok okunan gazetelerinden biri. Bizim e, halk ekmek kuyruğuyla dertlenmişler. Şimdi şöyle bir